بسم الله الرحمن الرحيم.
Meslektaşlarım, yeni neslin mimarları, sizler memleketin geleceğisiniz. Gururlandığımız her başarı, hastalara şifa vesilesi olan her hekim, banttan inen her araç, düşmana korku salan her silah, alın teriyle çalışan her işçi, şairin mısrası, kalemin karası sizin eseriniz. Kara tahtada olduğu gibi dün de, bugün de de, yarın da da iziniz var. Öğretmenler gününüzü kutluyorum. Mesleğe yıllarını vermiş öğretmenlerimizi saygıyla selamlıyorum. Baş öğretmen Gazi Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere ölmüşlerimize rahmet diliyorum. Şehitlerimizi, şehit öğretmenlerimizi rahmet ve minnetle anıyorum. Nice başarılı yıllar dilerim. Allah'a emanet olun.
Öğretmen fedakardır, sevendir, sevilendir. Uzakta, yakında, doğada, sokakta veya televizyonda.
Baharla gelir. Sanma ki kardeş bu diyarlara, bahar yalnızca güneşle gelir. Yeşermeye hazır nice umutla, öğretmenle, mekteple, ilimle gelir.
Nice kara saçlı geceler benle kavuşur, kavuşur aydınlığıma.
Aydın'da Zeybek, Bitlis'te halayım. Ben Anadolu'yum. Köy köy, belde belde. Elimde meşale yılmadan koşarım.
Şehit öğretmen Necmettin Yılmaz.
Mağusa limanı, limandır liman, aman aman. Uyan Alim uyan, uyanmaz oldun.
İlk ışıklarına erişince yüreğimizdeki telaşlar, bizi bekleyen canlara ulaşma gayretimiz başlar. Kader gayrete aşıktır der bu sırra erenler. Bunu iyi bilir, yıllarını bu mesleğe verenler.
Yanar çektim, tüter çektim.
Yedim gonca sillesini, yedim gonca sillesini.
Anayasada ifadesi bulunan Türk milliyetçiliğine sadakatle bağlı kalacağıma.
Anayasada ifadesi bulunan Türk milliyetçiliğine sadakatle bağlı kalacağıma.